Hoş geldiniz Haluk Bey.
Ne haber Emine? Haluk ne haber? Geldim, geldim, geldim.
Ne oldu? Konuştun mu çocuklarla?
Konuştum, her şey hazır. Bütün organizasyon tamam. Yarın sabah erkenden yola çıkıyoruz.
Gönül Hanım anlamadı değil mi?
Tabii ki anlamadı. <laughs> Nereden anlayacak ya? Ben yaparım da anlar mı? Mümkün mü öyle bir şey Emine? Allah'ını seversen yani. <laughs> Şaşırdın galiba. Meltem anladı mı esas?
Yani bir şeyler planladığımızın farkında.
Okay.
Emine sağ olsun. Ama ne olduğunu Allah'tan anlamadı.
Ya Haluk Bey yarın anneler günü. Ya Meltem Hanım organizasyonun kokusunu alır. Bekler tabii ki bir sürpriz sizden.
Bu kadarını Meltem de tahmin edemez. Hadi sen bize çay kahve bir şey getir.
Haluk Bey, ben çayınızı verdikten sonra izninizle gidebilir miyim? Ramazan alışverişi yapacağım biraz.
Ha tabii tabii. Tabii gidebilirsin.
Tamam.
İşte Emine. Gel şunu. Al şunu da. Hadi hayırlı Ramazanlar.
Bu ne? Bu ne Haluk Bey?
Hadi hadi al. Hadi.
Mahcup ettiniz beni ya.
Hadi hadi bir şey olmaz. Hadi gidip yap alışverişini hadi.
Sağ olun Haluk Bey, hemen çay getireyim size.
Allah kabul etsin. Bay bay.
Anlat.
Abi bak Merve'nin hakkına öyle bir şey geldi ki yani yemin ediyorum ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Gönül'le Meltem öyle duygulanacaklar ki ağlamaktan helak olacaklar. Yani yanımızda bol bol peçete götürmemiz lazım. <laughs>
Oğlum onları üzmek için götürmüyoruz. Sevinsinler diye götürüyoruz. Yani felekten bir gün çalsınlar diye götürüyoruz.
Ya mutluluktan ağlayacaklar be abiciğim. O açıdan söylüyorum yani. Çok çok güzel bir şey. Bayıldım yani ben.
Ya bir de üzmeyelim kızı.
Yok yok yok.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya Meltem ne takıldı kafama?
Hoş bulduk. Ha.
Acaba o kırmızı elbiseyi mi alsaydım? Ama bu da çok böyle gelinin kız kardeşi gibi bir havada değil mi? Yok.
Yok yok yok, bu çok güzel. Hani böyle zarif, sade. Çok yakıştı sana.
Öyle mi diyorsun?
Hiç aklında kalmasın. Çok güzel.
Öyle mi diyorsun? Zaten niye bu kadar önemsiyorsam o da belli değil yani.
E şahitsin Gönül.
Aman hiç sorma.
Duyduğum kadarıyla İstanbul'daki bütün elbiseleri denemişsiniz.
Benim de duyduğuma göre siz bizden gizli gizli anneler günü planı yapıyormuşsunuz.
Emine söyledi değil mi? Ben de o robotu işe almazsam bana Haluk demesin.
Söylemedi. Ben sadece senin bir şeyler karıştırdığını düşündüm. Ve seni yakaladım.
<laughs> Aferin. Çok zekiceydi Meltemciğim. Ben de zaten bir şeyler hissetmiştim. Böyle fısır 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 bir şeyler konuşuyordunuz.
Tabii.
Yani.
Hiçbir şey hissetmedin Gönül. Hiç uydurma. Hiçbir şey hissetmedin. Hiç alakası yok. Şimdi böyle olunca şey yapıyorsun yani. Sen de her şeyi atlıyorsun be abicim ya. Ya biraz şey yap Allah aşkına. Belli numara yapıyorlar. Ya bütün gitti espri mespri hiçbir şey kalmadı yani. Ya böyle bir şey olur mu Haluk ya?
Sürprizi buldunuz. O zaman iptal ediyoruz yani.
Aa, ya hayır iptal etmeyin. Yapın ya ne yapacaksanız. Yani yapın yapın yapın.
Meltem'i görüyorsun değil mi? Planı öğrendi ya. Şimdi ölse vazgeçmez.
Ama yani zaten ne yaptığınızı bilmiyoruz ki. Niye iptal edesiniz? Ayrıca yarın bizim günümüz değil mi Gönül?
Evet, evet bizim günümüz. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz siz planınızı. Ayol ne oluyor? Niye gülüyorsun? Aa, niye? Karnında o kadar gülüyor yani. Ne oldu?
Gönül, duydun mu? Çok güzel espri yaptı ama. Hakikaten.
Kim espri yaptı?
<laughs> Gönül.
Sen espri mi yaptın?
Yo, ben espri falan yapmadım ya.
Ne esprisi lan?
Aa.
Dedi ya, gönül rahatlığı.
Ben çay koymaya gidiyorum.
Ay burada duramayacağım. Ben de geleyim sana yardım edeyim.
Gönül rahatlığı dedin ama.
Ay.
Yani. <laughs> Komik abi. Gönül rahatlığı dedi.
Ya neresi komik Allah aşkına ya? Espri mi lan bu?
Komik abi. Hani gönül rahatlığı dedi. Hani gönül rahatlığı gibi yani. Değil mi? Komik abi.
Ya çok komik. Öldük gülmekten.
Gönül rahatlığı dedi ama. Hani Haluk rahatlığı gibi. Düşünsene Haluk rahatlığı.
Ne alakası var?
<laughs> Tuna rahatlığı, gönül rahatlığı.
Ha bir şey diyeceğim. Şimdi biz yarın Anneler Günü kutlayacağız. Tamam program yaptınız da. Akşam da Özlem Hanım'la Sertaç Bey'in düğününe yetişiriz değil mi?
Yetişiriz.
Aa, yani hazırlanmamız lazım. Ona göre ayarlayın zamanlamayı.
Tabii tabii yani şimdi bize düğünden önce en az 3 saat lazım. Yani 2 saat hazırlık, 1 saat de yok.
Problem yok. Ben her şeyi organize ettim zaten Gönül.
Sanki Prenses Diana'nın düğününe gidiyoruz. 2 saat lazımmış hazırlanmak için.
Öyle değil mi Haluk? Şimdi özlem özlenir. Ben biliyorum onu. Arkadaşları da kokoştur. Şimdi bizim kızlar da sönük kalmasınlar yani.
Pardon. Niye sönük kalacakmışız? Ben çuval da giysem pırıl pırıl parlarım orada bir kere.
Ben o anlamda demedim ki Gönül.
Yo dedim, ben duydum. Sönük kalmasınlar dedin.
Demedim ya. O anlamda.
Yo dedin, dedin, dedin.
Hayır.
Demek ki böyle bir ihtimali düşündün. Sönük kalabilirler diye yani.
Hayır, ikisi de kutup yıldızı gibi parlarlar orada. O alakası yok. Ben öyle bir şey söylemedim. Sen öyle anlamışsın Haluk. Ya öyle yanlış anlaşılmış Gönül. Ya ben der miyim öyle bir şey? Hayatta demedim.
Dedin.
Demedim abi.
Neyse.
Meltem ben açım.
Vallahi evde yemek yok.
Ne yiyeceğiz?
Aa, hadi bize gidelim. Hadi kalk.
Vay, dominant teyzeden cesur teklif. Bu sefer bulaşıktan kaçmadı.
Ne zaman kaçtım ben bulaşıktan? Ne saçma sapan konuşmalar bunlar yani.
Hadi hadi.
Hadi gidelim bize. Ben tavuk yaptım fırında. Çok güzel. Yanında da pilav yaptım. Hadi yeriz ya. Allah ne verdiyse hadi.
Zero yemek de yaparmış.
Yaparım abi. Ne var bunda yani? Allah Allah.
Hem de çok güzel yapar.
Hı. Çok da güzel yaptım zaten.
Evet.
Benim o salçalı sostan var ya. Böyle biberli biberli yapıyorum. Onu sürdüm tavuğun üstüne, derisinin üstüne böyle.
Çok seviyorum onu ben.
Nar gibi kızardı. Müthiş oluyor ama hakikaten. Vallahi olağanüstü oluyor.
<laughs> Bak tarif de veriyor.
Ne var abi? Ne var yani bunda? Acayip bir şey söylemiyorum ki. Fırında tavuk.
Ya bir şey söyleyeceğim, benim daha iyi bir fikrim var. Hadi dışarı yemeğe gidelim.
Aa, evet doğru. Hadi dışarı yemeğe gidelim.
Hı.
Çin'e gidelim mi?
Ben Çin'e gitmem. Yiyelim yemeğimizi, ondan sonra ben geçeceğim televizyonun karşısında maç seyredeceğim.
Oyun bozanlık yapma Haluk ya.
Hem sonra bugün cumartesi, park yeri bile bulamayız.
Niye bulamayalım abi? Bulan nasıl buluyor? Biz de gider buluruz yani. Sonra maçın tekrarını seyredersin. Olur biter.
Zero. Dizi mi bu tekrarını seyredesin? Ama sen zero olduğun için anlamazsın tabii.
Ya Haluk bak yarın anneler günü, hadi kırma beni.
Evet doğru. Yarın anneler günü, bugün değil.
Annelerimizin kıymetini her gün bilmemiz lazım Haluk'cum.
Meltem attı gol oldu. <laughs> Bak anlayan futboldan gördün mü? Meltem attı gol oldu.
Haluk, Haluk. Daha fazla uzatma bak böyle siyah saçlı resmini paylaşırım ha. Hadi yürü.
Sen onu silmedin mi hala?
Hayır silmedim, silmeyeceğim de.
Hadi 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 yolda tartışırsınız.
Hadi kalk.
Hadi kalk kalk
Ya
Hadi
kalk kalk kalk.
maç seyredeceğim ama
hadi.
Ya hadi
Hadi kalk hadi kalk hadi
ben ya.
Haluk ya.
kalk.
Hadi canım öp.
Hadi özeti seyredersin. Kalk.
Ya ne özeti ya?
Ya hadi ya.
Gel gel gel. Sushi yedireceğim sana. Gel gel hadi hadi.
Sushi muşi yemem ben.
Çok sever yok.
Gel gel sushi sushi. Sushi.
Ama çok güzel sebzelilerini yapıyorlar.
Sashimi.
Bana çok güzel oluyor. Ben sashimi falan yemem.
Ekmek yemedim mi doymuyorum kardeşim ben.
Sashimi sashimi.
Ya ne sashimisi
Ekmek arası.
Haluk onun içinde pilav
Allah aşkına ya?
Ekmek arası sushi.
var zaten. Pilav yiyorsun, ne var?
Sashimi çiğ balıkları götüreceğiz hadi hadi.
Ay ay.
Hadi hadi hadi.
Dur alamadım anahtarımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.